Rast gelsin.
Eyvallah sana da.
Bu kadar çabuk temasa geçmeni beklemiyordum.
Mecbur kaldım.
Konu nedir?
Servet abi. Öldürülmüş.
Haberim var.
Bunları önceden söylesen biz de tedbir alabiliriz Faruk.
Tedbir alamazsın Hızır Ali. Çünkü alacağın her tedbir beni ortaya çıkartır.
Peki o zaman senin içlerinde olmanın bize faydası ne?
Nasıl bir fayda istediğine bağlı.
Servet abi kim öldürdü?
Babanı görüşmeye getiren uzun saçlı kız.
Nerede bulabiliriz onu?
Öldürecek misiniz?
Bizim de bir karşılık vermemiz gerekiyor.
Yalnız profesyoneldir. Gidecek ekip dikkatli olsun. Öldürmeye diye gidip canınızdan olmayın.
Merak etme sen.